Hepiniz hoş geldiniz. Son videonun ardından kadro bu hale geldi. Yine paket açılımları yapacağız. Bugün ikon oyuncu falan alacağız ve kadro çok daha iyi hale gelecek. Şu anda 86 gen olduk ve inanılmaz şeyler oluyor. Arkadaşlar FIFA Mobile 22 beta videolarını öyle bir seveceksiniz ve seviyorsunuz ki yardırmışsınız zaten. 1B, 2B, 3B demeden like'ları yardırın. Son videoda fena gaza geldim. O yüzden bu video öyle bir like yağmuru yapın ki ben beta'ya asılayım. Fena oynayasım var zaten. Çok güzel içerikler, çok güzel videolar çıkaracağım sizlere. FIFA Mobile'in yeni sezonu çıkana kadar beta'da fena şeyler yapacağız. O yüzden gaza getirin, like'ları atın ve FIFA Mobile 22 çıkmadan bence benim kanalıma abone olun. Çünkü bütün özel bilgiler, bütün etkinlik bilgileri, bütün yeni sezon bilgileri bu kanalda. Bence abone olun çünkü bu kanal sizin için var. Oyunu oynayacaksınız. Kesinlikle abone olun ki bence oyunu hepiniz oynayacaksınız. Like'ları unutmayın arkadaşlar. Fena gaza geliyorum. Fena motivasyon kaynağı ve şimdi sizlerle beraber yine çok güzel şeyler hazırladık. EA'den resmi etkinlik paylaşımları geldi arkadaşlar. Hem donduran futbol hem de şimdi ve sonra etkinliği bir arada geliyor ve inanılmaz kart tasarımları burada da görmüş olduğunuz gibi donduran futbolun kart tasarımı var arkadaşlar. Saat 18.00'da bugün yayındayız ve bugün etkinlik oyuncuları belli olabilir. Çok yüksek ihtimalle de etkinlik yarın geliyor. Bugün 6'da yayındayız. Bütün etkinlik bilgilerine bakacağız ve FIFA Mobile 22 beta oynayacağız. Normal FIFA Mobile oynayacağız. 18.00 Nimo TV Kore'ye hepinizi bekliyorum. Hem oyuncular belli olacak hem etkinlikle ilgili kimler bedava kimler gelecek onlar belli olacak. O yüzden kesinlikle yayına gelin. Çok güzel bir yayın olacak. 6'da 18.00'da bugün yayındayım. Yani bu videoyu siz izlerken yayında olabilirim. Çarşamba bugün kesinlikle gelin. Zaten yarın etkinlik yayını yapacağız. Haydi videoya devam edelim. Oyunu yine bayağı bir oynadık. Zaten gen falan yükselttim. Kadro çok inanılmaz bir değişiklik yok ama gen falan yükselttim. Şimdi sizlerle birlikte ana sayfaya geleceğiz arkadaşlar. Ve yıldız bileti kısmı oyunun o kadar güzel ki abi. Günlük 3000 FIFA Points veriyor zaten oyun. Her gün böyle ödüller alarak bayağı güzel şeyler yapabiliyoruz. Burada bizim görmüş olduğunuz gibi Del Piero'muz var. Del Piero'yu da alacağız. Şimdi paketleri açmaya başlıyoruz. İlk olarak bir tane seçkin oyuncu açacağım. İlk seçkine tıkladım. Ve abi animasyon gelir mi tek seçkinden? Arkada bir şeyler var. Hadi. Hadi abi gelir mi bir şeyler? Normal 82. 82 geldi. Zaten 82 artı benim için önemli ve sağ bek geldi bu arada. Bir dakika, kadroda iş yapacak bir oyuncu geldi galiba. Galiba kadroda iş yapacak bir oyuncu geldi. Hemen takıma bir giriyorum. Hadi evet. Çok lazım bir adam geldi. Bütün kadroyu tamamlıyoruz abi şu an. Ve 2 de becerisi varmış. Güzel. Güzel. Dumfries çok iyi oldu. Şu an kadro hala 86 gen ama çok güzel oldu. Şimdi ana sayfaya tekrardan geliyoruz. Hemen bir paket daha açacağız. Yıldız bileti. Sıradaki paketten ne gelecek? Hadi abi. Hadi güldür yüzümüzü. Haydi seçkin oyuncu. Hadi abi. Ben yine 82 ve üzeri lütfen. Yine 82 ve üzeri. Haydi hocam. Yine 82 ve üzeri ve abi sensin ne ya. Sensin bu arada bayağı değerli. 520k. Satsak belki iyi para edebilir.
Sensi'yi bir kadroda duralım. Bu arada iki tane üstte Inter oyuncusu geldi ya. Milan kadron Milan diye mi Inter oyuncusu veriyor? İnadına mı veriyorsun ya? Evet, şu anda Sensi aslında Derun yerine kullanabilir miyiz Sensi diyeceğim. Bakayım becerisi var mı? İki becerisi var, tamam. Sensi şu an olur. Kalsın Sensi. Ve şimdi arkadaşlar ikon oyuncumuzu artık alalım. Artık ikon oyuncumuzu bence alalım. Hemen yıldız biletine giriyoruz. Ve ikon oyuncumuz, ilk ikonum, FIFA Mobile tarihindeki ilk ikonum Del Piero geliyor mu? Nasıl açılacak? Abi animasyonlu açıl bak, öldürürüm yoksa. Animasyonlu gelmesi lazım Del Piero'nun. Abi nasıl böyle gelir? 2 milyon değeri mi var? Nasıl yani, satılabiliyor mu bu? Dizilişi şöyle bir güzel bir diziliş ayarı yapacağım arkadaşlar şu anda. Ve Del Piero güzel bir şekilde kadroya koymam lazım. Güzel bir diziliş bulacağım ben Del Piero için. Arkadaşlar bir 4-5-1 dizilişini deneyeceğim. Bakalım nasıl duracak 4-5-1 dizilişinde. Şimdi stopere stoperi koyalım. Sol side sol kanatı koyalım. Tamam mı? Sensi'yi de kadrodan çıkaracağız bu arada. Geldiği gibi çıkacak. Şu an kadrodaki Sensi yerine buraya ben bir tane oyuncu koyacağım. Onun adı da Del Piero. Tabii ki becerisini de fullleyeceğiz. Del Piero oraya geldi. Ve takım 87 gen oldu. Ve daha yedek kulübesine birilerine koyup kadronun değerini, reytingini belki arttırabiliriz. 87'nin üzerinde mi oyuncular koymak lazım acaba bilmiyorum. Yedeklerin hepsini çıkarsak acaba reyting artar mı? Ona bakacağım ya. Bir dakika. Arkadaşlar bütün yedekleri de çıkarsak reyting artmadığı için hiçbir şekilde. O yüzden 87'de kalıyor. O yüzden yedekleri hiç ellemiyorum. Şimdi Del Piero'nun beceri geliştirisi neymiş diye bir bakalım hemen. Serbest vuruş becerisi. Ama hiç etki almıyor. MF oyuncusu MO'da nasıl hiç etki almaz? Gerçekten inanılmaz. Ben serbest vuruşu biraz daha yükselteceğim. Bir tane daha yükseltebiliyorum ve bu şekilde herhalde bir derece alacak. Yani büyük bir ihtimalle Del Piero bir derece alacak bu şekilde. Hiç almıyor abi. Santrafor'da mı derece alıyor bu? Hiç derece almıyor. Sadece MF'de derece alıyor galiba. Çok ilginç ama şu anlık kadroda bu şekilde kalsın bakalım Del Piero. Hemen sıradaki iki elit oyuncu çıkarmak istiyorum. Abi bir animasyon görmek istiyorum. Lütfen animasyon görelim şu oyunculardan ya. Hadi oğlum. Gel bakalım. Bastım. Ne geliyor? Güzel bir şeyler lütfen. Şu öğe paketinden lütfen güzel bir şeyler. Hadi abi. Hadi animasyon görelim. Allah, animasyon geldi. Vallahi billahi animasyon geldi. Tom Lewandowski mi? Kaleci ya. Abi nasıl kaleci gelir? Olsun. Vallahi Lewandowski de anlamış. Szczesny geldi. Güzel para eder. Animasyon gördük. Arkasındaki kim acaba? Abi çok heyecanlıydı. Çok heyecanlı. Lewandowski sandım. Abi şu heyecanı FIFA Mobile'de yaşamak istiyordum işte. Şu fake'i bile yemek istiyordum ya. O kadar istiyordum ki şunların olmasını. Güzel oldu. Devam et diyelim. Kim var arkada? Arkadaki 81. Arkadaki daha iyi olabilir. Szczesny'nin değeri düşmüş bu arada. Çok yüksek değilmiş. Ama en azından herhalde satılır ve Szczesny bir dakika yedekte gen yükseltebilir Szczesny. Yedekte bir gen yükseltme yapabilir. Bir yedeklere girelim mesela. En düşük yedek kim? Freuler. Değiştir bakalım.
Vallahi yedekleri kadrodan çıkartarak reytingi 88 yapabildik arkadaşlar. Şu anlık 88'iz, 90 yapmaya çalışıyoruz. Onu da yapacağız. 88 olduk, gayet iyi gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda sizlerle beraber 90 gen olmaya çalışacağız ve büyük bir ihtimalle de 90 gen olacağız. Şu an FIFA Points'leri vererek arkadaşlar bütün haftayı tamamlıyorum. Çünkü bütün ödülleri alacağım buradan. Hemen FIFA Points'lerin hepsini veriyorum. Tabii ki 1000'in altına inmesin. 1000 çünkü bize lazım abi. Schweinsteiger'in ödülünü de alıyoruz. İlk olarak sizlerle beraber şu an Schweinsteiger'i alıyorum. Çünkü bugün 90 gen olup 90 gen olma ödülünü de alıyorum. İşte ikonumuz geliyor. Alman, Meo ve Schweinsteiger. Sadece bir gün sonrasından devam ediyoruz. Bu arada müthiş bir video hazırlıyorum size. Bir sürü paket var. İnanılmaz yan yükseltme var. 2 günlük mükemmel gelişim var. Videoda yok yok arkadaşlar. O yüzden bence bu videoya, ben bu videoda like istedim mi, ne kadar istedim bilmiyorum ama bence çok hak ediyoruz arkadaşlar like'ları. O yüzden like'ları yardırın. Şu anda 2 tane ikon aldık. İnşallah bugün bu Puyol bana bir daha çıkmaz. Çünkü bugün bana bir tane Puyol çıkacak. İnşallah bu Puyol çıkmaz bir daha bana. Bakacağız şimdi, göreceğiz. Puyol da geldi. Şuradan bir 30.000 jetonu da alayım. Uf, bayağı bir beceri var. Becerileri de alalım çünkü gen yükselteceğiz arkadaşlar. Tabii şu 3 tane seçkin paketi de bekliyor. Paketleri açacağız. Mükemmel paketler açacağız şimdi. Hemen burayı da alıyoruz. 60.000 jetonu da alayım. Derece öğelerini de alalım. Ya bütün ödülleri alalım arkadaşlar. Zaten hemen alınıyor. Forma hariç. Ya formayı da alalım abi. Paket hariç her şeyi al. Paket hariç her şeyi toplayalım buradan. Evet, 60.000 jetonu da şu anda sizlerle birlikte aldık arkadaşlar ve ana sayfaya geldik. Şimdi arkadaşlar geliyoruz takımıma. Takımıma geldikten sonra direkt ben bir en yüksek gen diyeceğim. Direkt diyelim ne olacak? 89 olduk. Ulan 90 olamadın mı? Nasıl olamadın? Niye bunların yeri değişmiş bu arada? Şu anda 89 gendeyiz. Schweinsteiger'in falan becerisi daha düşük seviye. Hadi bir 90 olalım. 90 olursak tam hedefimize ulaşacağız. Pepe geldi. Pepe'yi yükselt abi hemen. Yükseltebildiğin her şeyi yükselt direkt. Defans gel. Defansı da yükseltiyoruz. Dumfries. Evet. Tamam. Daha yükseltecek bir şey var mı diye bakıyorum. Kısa pas varmış. Kim bu? Schweinsteiger. Bas. Sabaha kadar bas abi Schweinsteiger'e şu. Evet arkadaşlar, kısa pası da 3 seviyeye yükselttik. Şu anda bir bakıyoruz. Ve 89 geniz. Acaba bir yedek oyuncu koyup rating yükseltme ihtimalimiz var mı diye bakacağım. Ama ona nasıl bakacağız? Tam olarak onu düşünüyorum şu anda. Bir yedeklere bakalım. Yedekte ikisini birden çıkardım. Hala 89 gen arkadaşlar. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Hemen geliyoruz arkadaşlar buraya. Bir ikon oyuncumuzu açalım. Belki ikon oyuncuyla direkt hallederiz. Hemen bir ikon paket açılımımızı yapalım. Lütfen Puyol çıkmasın abi. Lütfen şu an Puyol çıkmasın. Carlos Alberto olur, Maldini olur, Baresi olur. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Güzel bir şey. Güzel bir şey. Geliyor mu? İspanyol olma. İtalyan. Hadi Maldini. Haydi Maldini. Haydi Maldini. 92 Maldini geliyor mu? Maldini geliyor. Maldini geliyor. En iyisini çıkardık. Yine en iyisi. Yine biz arkadaşlar. Maldini geldi, Maldini. İşte budur be. Maldini'yi de çıkardık. Müthiş oldu. Şimdi takımıma geliyoruz. Hemen takımıma gelelim.
Ve 90 gen olalım artık. Şimdi bir dakika. Bu delik yerine değil de delik yerine alalım ya da. Alalım bir 90 olur herhalde artık ya zaten. Evet. Evet arkadaşlar. Bu ödüllere de geldik. Şimdi burada 3 seçkin oyuncumuz falan var. Bunlar için arkadaşlar 5 teke tek maçı 10 tane karşı atak oynadım. Hazırlandım ve geldim. Şimdi bu paketi açıyoruz. Animasyon veriyor musun? Ne oldu lan? Niye animasyon gelmedi 86'lık komanda? Niye paketin animasyonu gelmedi? Gerçekten inanılmaz. Bu arada koma çıkardık. Bayağı iyi. Değerleri yok ama bunların. Bunlar satılamaz oyuncular. Okey abi, XP basarız, kadroda kullanırız. Şu an kadroya da lazım zaten. Devam et, tamam, 90 gen dolduk. Bunu da aldık. Sıradaki görevlere bir bakalım abi. Merak ettim. Kolay mı? Yapılabilir mi? 100 gen diyor. Zor. Transfer pazarında bir alım emri ver. Tamam, onları hallederiz de 100 geni yükseltmemiz birazcık şu an zaman alır yani. Ve yıldız biletinde de bir paketimiz var arkadaşlar. Sonunda 90 gen olduk. Bu arada kadroyu çok iyi düzenleyeceğiz. Bir tane daha seçkin paket açıyoruz. Ve bakalım buradan ne gelecek. Animasyon ver abi. Az önceki paket animasyonsuzmuş çünkü. Vermedi animasyon. Johnny geldi. Kapa geldi. Ulan 3 tane seçkin verdim. Bak Rüdiger'i de vermeseydin harbiden diyecektim ki yok artık. Bu arada sol kanat bek olduğu için sanırım Johnny'nin inanılmaz bir değeri var. Johnny'yi pazara koyarsak satılabilir abi. Ben hemen Johnny'yi pazara koyacağım. Johnny'yi pazara koyup hayatıma kaldığım yerden devam edeceğim. Johnny'nin o kadar değerli olması hoşuma gitti. İsmi de bir garip zaten. Hemen gelelim arkadaşlar. Johnny'yi bir pazara satalım. Aç abi hemen. Açıp sat direkt Johnny'yi. Sonra geriye kalanlarla da kadroyu birazcık düzenleyelim hemen. Bence müthiş bir video oldu arkadaşlar. 2 gün sürdü videonun, yani videoyu çekmemiz 2 gün sürdü toplamda. Ve baya güzel şeyler yaptığımızı düşünüyorum ben. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Kadro şu anlık bu şekilde. Ben yine en yüksek gene basacağım. Baya karışıyor ama en yüksek gene basacağım. Aa, buraya Coman geldi. Coman'ın becerisini de bir fulleriz. Şimdi bir dakika. Buraya bunu al abi. Hummels'i buraya al. Delik yerine buraya başka bir oyuncu almamız lazım. Hayır, buraya değil. Buraya değil. Şimdi Del Piero'yu buraya alacağım. Tabi diziliş daha mantıklı da ayarlanabilir. Buraya da ben Pepe'yi alıyorum şimdilik. 3'te becerisi var zaten. Şimdilik bir Pepe'yi aldım. Şu an kadro kaçgen? 90 gen. Yedeklerimiz de olacak. Bana bir sol kanat bek çıktı ama bana sol bek çıksa daha iyi olurdu aslında bir yerlerden. Ve fizik gücünü de şöyle yükseltelim. Maldini ile Puyol'un boost'u da aynı. Direkt benim ikili stoper belli oldu arkadaşlar kendiliğinden. Ve top kontrolünde de Coman'ı görüyoruz. Hemen Coman'ı da biraz yükseltelim arkadaşlar. Coman'ın da becerilerini yükseltelim. Belki 91 gen olur kadro. Çok zor da olsa olabilir. Oyuncuların kendilerini şu anlık yükseltmeyeceğim. Acaba pazardan bir sol bek mi alsam ya? Pazardaki sol beklerin bir değerine bakıp 91 gen olduk bu arada. Ve yakında kimyayı da açarız. Bir sonraki bölümde artık kimyayı açacağız. Bir pazardan sol beklerin değerine bakalım. Böyle bir 83'lük falan sol bek varsa bir sol bek alalım pazardan. Arkadaşlar 515.000 coins'e ben Theo Hernandez'i 490 bine mi bilmiyorum. Şu an tıklayacağım. Kaça alırsa alacak bilmiyorum.
Onayla diyorum ve arkadaşlar sonunda pazardan bir oyuncu aldım. Şu an teklif mi verdim, aldım mı, ne oldu bilmiyorum ama Theo Hernandez bana geldim gelmedim onu da bilmiyorum. Kadroya bakacağım. Pazar parayı verdim. Gelmediyse de artık arkadaşlar diğer bölümde kadroya ekleriz bir şekilde alıp. Belki paketten çıkar, belki başka bir şekilde ekleriz. Hemen değiştir diyeceğim, bakalım var mı? Theo Hernandez takımda değil. Herhalde teklif verdim ben Theo Hernandez'e. Pazarı tam olarak çözemedim ama öyledir. Şu anda kadroda 5 tane birden ikon oyuncu var. 4 taneymiş pardon. Ama baya güzel duruyor kadro cidden. Ve 91 gende olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bay bay.